Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Şevkat Yerimdar moduna devam ediyoruz. Bir önceki bölümde hatırlayacağınız üzere Esin'i almıştık ve bir psikoloğa götürmüştük. Psikolog psikolojisini düzeltmek yerine daha çok bozmuştu. Şimdi efendim Esin'i bugün tatile götürüyoruz. Gördüğünüz gibi tamamen farklı bir yerde başladık. Şimdi nereye gidiyoruz? Aracın üstünü kapattırmaya. Esin'i Uludağ'a götüreceğim için bayağı bildiğiniz arabayı kapattırmamız gerekiyor. Üstü açık arabayla Uludağ'a gidecek değiliz. Manyak mıyız oğlum? Değil mi? Götümüz donar anasını satayım. O yüzden kapattırmamız gerekiyor. Çok güzel bir ev kiraladım. Efsane bir şey var ya. Esin bayılacak böyle. Tam dağın tepesinde. Müthiş manzarası var. Esin'in tabi haberi yok. Kampa gidiyoruz sanıyor. Daha ona haber vermedim. Beni benzinliğin orada bekleyecek. Oradan onu alıp geçip gideceğiz arkadaşlar. Ama öncelikle dediğim gibi aracın üstünü kapattıracağız. Havaya ne oldu lan? Az önce güneşliydi. Aa, iyi ki sıkı sıkı giyinmişim lan. Vallahi. Ben de diyordum güneşte böyle giyinen tek manyak benimdir herhalde diye. Allah'tan güneş kapandı. Beni rezil etmiyor yaradan vallahi. Haydi bakalım girelim. Selam. Açın lan açın. Eyvallah. Haydi bakalım. Selam birader. Merhaba. Kolay gelsin. Benim adım Şevkat Yerimdar. Ya birader ben şu arabanın üstünü kapattıracağım biliyor musun? Bayağı soğuk şimdi havalar. Daha doğrusu gideceğim yer soğuk. O yüzden şunu bir kapatsana ya. Ha tamam tamam kapatırım. Yalnız yedi yüz elli lira olurum. yedi yüz elli mi? Ulan beş yüze kapatıyorlarmıştı öyle dediydi bana Seval. Öyle dememiş miydi ya? Ya tamam kardeşim kapat kapat tamam. Vereceğim yedi yüz elliyi. Ulan arkadaş biz tatile gidelim dedik. Tatil bize girmeye niyetli baksanıza. Hadi tamam kapat biz bakmıyoruz hadi hadi. Kapat bakmıyorum ben. Vay be. Hemen de kapattı ha. Helal olsun. Eyvallah. Ben sana havale geçerim hiç uğraştırma beni. Güzel. Üstünü kapattırdık. Oğlum şimdi gideceğimiz yer soğuk. Uludağ anasını satayım. Boru mu? O yüzden fazla soğuğa direnemeyebiliriz. Hani havadan püfür püfür esiyor düşünsenize. Üstü açıkla gidilir mi lan? Ulan bu Seval değil mi? Seval mi lan bu? Bakayım. Değilsin değil mi? Kız sen misin? O muydu lan, tam göremedim. O muydu ya? Seval sen misin? Seval gel buraya. Bu kız beni takip ediyor lan. Valla. Anlamadım derdi neyse. Ne istiyor benden ya? Allah Allah. Yalnız Esin'e dediğim gibi Uludağ'a gideceğimizi söylemedim. Ulan üstüne sıkı bir şey giymiş midir ya? Neyse sıkıntı olmaz herhalde. Giymese de bir şey olmaz. Nedir yani değil mi? Uludağ'da o kadar soğuk değildir. Gerçi ben kat kat giyindim. Bana bir bok olmaz da. Esin'in götü donacak gibi. Neyse benzinlikten alacağız dediğim gibi. Oradan alıp gideceğiz. Yalnız bu üstü kapattırmak iyi oldu lan baksanıza. Vallahi içerisi bayağı bir sıcaklaştı. Esin neredesin? Esin. Markete mi girdi acaba? Esin'cim.
Nerede ya bu? Allah Allah. Esin. Oh lan çıktı sonunda. Ya neredesin kızım, merak ettim seni ya. Gel. Gel gidelim gel. Atla Esin. İyi lan, fena giyinmemiş ha. Bacaklardan pek bir şey olmaz. Üşümez oradan değil mi? Yok yok bir şey olmaz. Üstüne kazak giymiş, o yeter. Esin üşümezsin değil mi? Ay Şevkat niye üşüyeyim ya? Hava on iki derece şu an. Ya gideceğimiz yer onun eksi versiyonu da o yüzden. Nasıl yani Şevkat, kampa gideceğiz demedin mi? Ee, öyle dedim de Esin tam kamp değil ya. Ben senin tepkini bilemediğimden. Hani yalan söyledim gibi bir şey. Esin, Uludağ'a gidiyoruz. Evet hadi sevinebilirsin. Ay Uludağ mı? Ya Şevkat söyleseydin ya ya. Uludağ ne Şevkat? Şevkat orası buz gibidir şimdi. Yok ya Esin'cim, ben baktım o kadar da soğuk değilmiş. Öyle orta derece diyorlar. Hani çok üşümezmişsin merak etme. Ay inşallah Şevkat. Ya neden yalan söyledin ki? Ya Şevkat yoksa Bora da mı oraya geliyor? Ulan kızın üç lafından ikisi Bora anasını satayım ya. Kızın üçte ikisi Bora olmuş, yemin ediyorum size. Yok yok gelmiyor merak etme. Keşke gelse de dövsem ya. Özledim valla. Nerede lan o ibne? Gelse de şöyle ağzını yüzünü bir kırsam. Ay Şevkat bundan sonra elimi şiddete bulaştırmayacağım. Ciddi söylüyorum. Artık tövbeliyim şiddete. Vallahi ben her gün tövbeliyim ama her gün adam dövüyorum. Maalesef öyle çalışmıyor Esin. Tövbe edince kurtulamıyorsun ya. Olmuyor. Şiddet bir bağımlılık biçimi. Başladın mı duramıyorsun. Ay haklısın galiba. Sabah kasiyer para üstü vermedi diye dövdüm Şevkat. Aferin. Tam bana layık bir kız olmaya başladı. Oğlum kasiyer para üstü vermedi diye dövmüş lan. Manyağa bak anasını satayım. Neyse Esin fazla takılma. Gördün yani psikoloğun da pek bir desteği olmadı sana. Hani adamı dövmen daha rahatlattı seni değil mi? E yani Şevkat. De bilemedim ya, sonra üzüldüm, adama bir yirmi bin havale gönderdim. Kızım sen bana sormadan niye yirmi bin gönderiyorsun lan? Oğlum ben yetmiş bin zaten verdim. Lan adam bizi ayaküstü sikti yemin ediyorum size. <laughs> yetmiş bin öyle, yirmi bin öyle. Vay anasını satayım. Ay Şevkat ne bileyim ya, vallahi içim rahat etmedi. Adamın hastane masraflarını karşılamak istedim. Aferin Esin sana, aferin. Yemin ediyorum. Çok iyi iş başarmışsın. Bak millet büyük arabalar almış gidiyor, görüyor musun? Onlar da Uludağ'a gidiyor belli. Evet buradan sonrasında biraz biraz donmaya başlayabilirsin Esin'cim. Uludağ'a gelmiş bulunmaktayız. Resmen geldik gördüğün gibi. Buradan sonrası yeni bir hayat. Vay be ne yağmış anasını satayım. Esin iyi misin? Birazcık açayım mı klimayı? Ay yok Şevkat iyiyim ya ben, sen yola dikkat et de. Merak etme yol benim işim. Her türlü dikkat ederim. Oğlum ne yağmış lan? Vay anasını satayım. Oha! Aa, oğlum dursana. Aa biri bana kar atmış lan. Kesin çocuklardır var ya. Vay yavşak veletler, gördünüz mü? Arabayı boyamışlar. Neyse Esin ya, vallahi Uludağ'da sana öyle bir ev tuttum var ya. Anasını satayım görmen lazım. Göreceksin zaten. Müthiş. Ay Şevkat para. He onu da dokuz takside böldürdüm ya. yirmi bin liraydı. Ay Şevkat ödeyemeyeceğim borçların altına girmesene. Vallahi her şey senin için Esin. Hani borç morç önemli değil. Senin psikolojin düzelsin yeter. Sonra benimki bozulacak, sen düzelteceksin. Neyse geldik. Bak burayı çok seveceksin Esin. Ya tabi burası değil.
Buraya park edeceğiz. Neden? Çünkü bu araçta o yukarıya çıkamayız maalesef. Yamaçtan çıkamayacağız. Gel bakalım. Gel Esin. Aracı burada bırakalım. Yıkattırırız herhalde ya. Yıkar birisi. Gel hayatım gel. Buradan Esin'cim buradan. Gel böyle. Nereden biniyorduk ya bunlara? Buradan bir teleferiğe bineceğiz biliyor musunuz? Ta yukarıya çıkacağız. E, yürüyerek gidilmiyor maalesef. Gel bakalım Esin. Senle teleferiğe bineceğiz. Buradan bir bineceğiz, tam Uludağ'dan ineceğiz. Gel Esin. Teleferikler burada mı? Aa sanırım bir tanesi kalkacak. Gel Esin gel. Kız gel. Koş lan biraz koş. Esin'cim koşar mısın biraz? Aa rahatına bak ya. Aman boş ver. Dünya yansa umurumda değil. Esin'in rahatlığa bakın. Evet efendim kalkıyoruz. Gördüğünüz gibi yollardayız. Vay bir tane daha gidiyor lan. Oğlum bunlar galiba tek kişilik kalkıyor. Baksanıza manzaraya Esin. Esin'i göremiyorum. Esin bayağı bildiğiniz arkada kaldı. Wow. Oğlum çok efsane aletler lan, bakar mısınız? Nerede? Ha buradayım. Ben de tam neredeyiz diyecektim. Şöyle bir manzara değiştirelim. Vay be. O benden önce mi çıkacak lan? Vay anasını satayım. Önce biz geldiydik ama ya. Olmuyor böyle. Kopsa ne olur lan acaba? Ana. <laughs> Düşünsenize abi. Pat diye kopuyor. Olmaması için gerekli önlemleri almışlardır diye düşünüyorum. Yoksa bizi bindirmezler herhalde. Pek de güvenli bir yöntem değil baksanıza. Telin üstünden gidiyorsunuz. Yalnız manzarası muhteşem. Bakar mısınız? Çok güzel değil mi ya? Uludağ'a geldik valla. Ufaktan üşümeye başladım. Yalnız bayağı bildiğiniz zahmetli çıkıyormuş değil mi? Baksanıza. Yani normal süreyi hesaplarsanız bir yarım saate falan anca çıkıyor baksanıza. Vay be. Çıktı anasını satayım. Ben düşeriz diye bekliyordum. Bugün de düşmedik. Oh be. Vallahi diğeri bizden önce ulaşacak. Şu an ben yarış halindeyim. Esin'cim. Arkada iyisin değil mi? Ay Şevkat ya bu çok korkunçmuş. Buna niye bindik? Ya Şevkat ya düşerse? Vallahi onu ben de düşündüm de işte düşmüyormuş. İnternete düşerseniz paranız bizden diyor. Kefenimizi karşılıyorlarmış. Allah'tan. İnsaflılar yani. Ay Şevkat vallahi bilemiyorum ya. Yaklaştık. İnşallah düşmeyiz. Tam son anda düşüyormuş falan. Yok yok geldik geldik tamam. Buradan sonra düşmeyiz herhalde. Öldürseniz düşmez. Yok baba. Artık yukarıdayız. Evet. O boş. Onda kimse yok. Eee Esin'cim ne diyorsun, güzel miydi? Ay Şevkat. Vallahi giderken de mi bunlarla gideceğiz ya? Ben bir korktum ya. Vallahi sen ben aşağı kayarak giderim diyorsan keyfin bilir Esin. Gördüğün gibi. Pek başka bir gidiş yolu yok. Uludağ burası. Fazla bir şey bekleme.
Gel bakalım. Wow. Bu ne lan böyle? Ne kadar saçma sapan şeyler çiziyorlar. Esin'cim, işte Uludağ'daki evimiz. Nasıl? Bak görüyor musun? Senin için kiraladım. Bayağı kazık yalnız ha. Burada bir tane ev var, o da bizim. Bence müthiş. Ay Şevkat, burası tabii pahalıdır ya. Sen direkt Uludağ'da teleferiklerin yanında ev kiralamışsın. Doğru düzgün bir yer yok muydu? Şöyle bir tepesine çıkayım da evin. Ay Şevkat, manzara inanılmaz. Müthiş. Çok etkilendim. Hadi ya, ben de merak ettim. Dur bakayım. O kadar para verdik lan. Vay. Vay yavrum vay. Manzaraya bakın lan. Aa, onlar bizden önce çıkmış. Ulan o teleferiği kullanan siz miydiniz? Sizi de döveceğim. Bekleyin orada. Eee Esin'cim, ne diyorsun? İyi ki gelmiş miyiz? Ay vallahi Şevkat'cim, iyi ki gelmişiz. Aa, şunlar ne Şevkat? Aa, bunlar ne ya? Hayatım, onlar bizim için. Onları bizim için kiralattım Esin. Yürüyerek gezecek değiliz ya buraları. Bunu atlayacağız, gezeceğiz. Hadi gel istiyorsan bir turlayalım. Gel. Gel gel, ölmezsin gel. Çatı o kadar yüksek değil. Haydi bakalım Esin. Bir tur atalım seninle. Geç geç geç, tamam tamam. Bu coştu yine lan. Beni dövmeye meraklı vallahi. Esin tamam. Uzatma istiyorsan Esin. Esin. Ne oluyor lan? Aa. Kafayı yedi. Vallahi bildiğiniz kafayı yedi lan. Tamam kız, Allah Allah. Manyak. Gel gel. Gel bakalım Esin. Turlayalım seninle gel. Aman aman aman, uçma da aşağı gel. Gel gel. Bu aletler efsane. Gel Esin. Esin. Oho. Şimdi ben mi onu takip edeceğim ya? Bir o beni, bir ben onu. Bu ne anasını satayım böyle. Gel Esin'cim gel. Gel madem yolu buldun gel. Gel bakalım. Oğlum efsane aletler lan. Yemin ediyorum. Millete baksanıza fakir gibi. Tırmanıyorlar ana. Aa. Aa. Ovalıyorum ovalıyorum vuruyorum. Neyse birader, kusura bakmayın. Gel Esin gel. Gelesin sen böyle gelesin. Esin dikkat et yalnız ha. Aman diyeyim. Yuvarlanma da. <laughs> Vallahi olur mu olur baksanıza. Ne kadar korkunç lan. Oğlum yalnız efsane. Müthiş manzara, bakar mısın? Aa çakal. Kurt mu? Yok. Ne lan bu? Yamuk yumuk bir şey. Gel bakalım Esin'cim. Senle şöyle gölün kenarlarına gidelim. Oraya gidebilir miyiz bilmiyorum ama. Esin. Kayboldu lan. Ah geri geldi. Vay manyak vay. Gel Esin gel. O aman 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 aman. Esin yapma Esin. Esin aman diyeyim vallahi taşlar falan yuvarlanıyor. Aman. Aman diyeyim Esin.
Aman diyeyim diyorum bak hala yapıyor bak. Bak manyak. Gel Esin'cim gel. Böyle gel hayatım. Yuvarlandı mı, ne yaptı lan? Bu kız beni her seferinde şaşırtmayı başarıyor yemin ediyorum Allah. Ölmedik tamam iyiyiz gel Esin. Gel Esin sen şöyle arkamdan gel Esin. Ne kadar iğrenç espriler değil mi? Esin'cim orada bir tümsek var. Çok da umurunda değil zaten belli. Allah. Esin Esin Esin. Esin ne yapıyorsun lan? Aa. Kız dur düzelteyim seni dur. Gel bunlar metal. Bunlara bir bok olmuyor gel. Gel hayatım. Şöyle yanlayalım falan. Vay yavrum vay. Tam gezmelik manzarayı bulduk ha. Ve aşağıdayız artık. Harika. Evet Esin'cim nereye gidiyorsun? Manyak lan bu. Kafayı yemiş bakar mısınız? Esin gel gel. Yanlayalım biraz. <laughs> Vay anasını satayım. Ne kayıyor lan? Oo. Vay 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 vay. Esin'cim yanlayalım biraz hadi. Hadi kız hadi. Çekinme gel. Yanlayalım biraz gel. Gel Esin'cim gel. Allah Allah. Haydi Esin. Gel bakalım. Aman aman. <laughs> Esin dur. Aşağı falan uçacaksın lan manyak manyak manyak. Bak uçacaksın dedim uçtu. Dedim oğlum size uçacak diye. Belli. Esin'cim. Çık bakalım arabadan gel. Gerçi tam da bir araba değil ama. Hurda lan bu. Aman aman Esin. Esin Allah'ını seviyorsan gel böyle gel. Kız manyak gel şöyle. Esin bunu yaptığım için özür diliyorum ama. Kusura bakma. Tamam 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 atma kız dur. Kız. Kız yapma Allah'ım yarabbim. <laughs> Yok artık. Kartopu savaşı. Esin buradayım Esin. Esin'ciğim. Vallahi ben iyiyim. Ben şu an montla falan geziyorum. Bana bir bok olmaz Esin. Esin. <laughs> Esin. Hadi. Kızım bacaklara bacaklara çalışayım ki. Sonra donsun anasını satayım. Hadi Esin. Kafadan vurayım bir dur. Dur. Esin bir kımıldama kız. Kafandan vuracağım. Namussuz. Gel böyle gel. Bir tutturamadım Esin'i. Esin'cim. Yıkılmıyor lan. Maşallah. Tosun gibi atma kız tamam tamam. Tamam. Lan tamam oynama artık. Oynama. Kız tamam. Manyak atma. Hiç vuramadı lan. Durun bırakayım da vursun. Hadi vur Esin. Hadi. Aferin. Bir tane de ben vurayım. Ayı mı lan onlar? Oo ayı var. <laughs> Oo. Oo özür dilerim Esin. Özür dilerim tamam tamam. Tamam kız tamam. Uzatma tamam. Tamam. Özür dilerim hayatım ya. Kusura bakma. Kafaya attım lan kızın. Nasıl devrildi gördünüz mü? Eee Esin'cim. Nasıl buldun tatilimizi? Ay Şevkat. Vallahi çok romantik ya. İnanamıyorum. Huu. Yalnız Şevkat ben üşüdüm ya. Vallahi bir üşüdüm. Vallahi Esin'cim o normal. Böyle çıkarsan üşürsün. Neyse sıkıntı yapma. Şöyle birazcık da yüzüne yedireyim de. Oh. Esin ayılar var. Hadi ayılara kar top atıp kaçalım. Sonra gelsinler bize tecavüz etsinler. Hadi gidelim Esin. Yürü yürü. Coşacaklar şimdi gel. Atla gezelim Esin. Atla gezmeyelim yani. Gel. Ona atla gezelim.
Hadi kız. Manyak. Haydi bakalım. Esin Hanım. Ne oldu lan? Arabası mı bozuldu? Ha iyi iyi. Çalışıyormuş. Gel bakalım Esin. Ayılara bak ayılara. Ayılar selam. Yok yok sizi ezmeyeceğim. En son öldürdüğümde maalesef tutuklandıydık biliyorsunuz. Hani avukat olmasa sıçtık. Selam. Merhaba. Selam. Kartopu oynayak mı? Bence oynayak.
Damn fucking idiot.
Hadi kız. Oynayalım hadi hadi. Bak şu istekli bayağı. Aferin aferin hadi. Hadi kız. Hadi oynayalım.
You total asshole.
Esin'cim yanlış anlamıyorsundur inşallah. Kızlar selam. Hadi oynaşak.
You have no fucking right.
Hadi. <laughs> Oo, çok oldu lan.
Damn fucking idiot.
Hayatım. Selam. Merhaba canım. Şu surat. Oo. Kız sen ne yapıyorsun? Kara zibidi. Ne yapıyorsun? Ne heyyo? Ne heyyo ya? Ne heyyo? Ben öldürmeye çalışıyorum lan. Bu yanlış. Neyse Esin gidelim hadi. Bayağı bildiğiniz kızın ağzına sıçtım. O ne lan? Bunun aşağısı ne abi böyle? Aa kararıyor falan. Ne kadar ilginç. Daha şimdi aman aman. Tavşan kardeş ne yapıyorsunuz ya? Aa Esin ezdi. Ezdi. Çıtırt diye ses geldi. Esin ne yaptın Esin? Aa. Tavşan kardeş. Kalk lan. Şşt. Kalk oğlum. Ölmüş Esin. Bunu götürek de yiyek bari ne bileyim. Haydi bakalım turumuza devam edelim. Yalnız inanılmaz güzel değil mi? Manzara müthiş ya, bakar mısınız? Böyle karla kaplı her yer falan. Gel Esin biraz yarışalım. Vallahi basacağım durmayacağım haberin olsun. Aman aman tavşanlara bakın. Ezeceğiz lan. Vallahi biraz turlayalım. Oo. Dayının araca bak. Jandarma mı lan? Aman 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 aman. Pardon pardon pardon. Pardon. Tekerlerini kırdım. <laughs> Oo. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim kız. Kız özür dilerim dedim.
Enemy of nature.
Kızım özür diledim özür. Kız ne manyakmışsınız lan.
Idiot.
Özür dilerim jandarma. Ya özür diledik ya işte. Niye uzatıyorsun ki ya?
Enemy.
Buyurun buyurun sizi bırakayım gelin. Buyurun hanımefendi.
Idiot.
Olmaz öyle gelin. Buyurun. Oğlum kadının arabayı haşat ettik lan. Oha.
Ass face.
Gel gel gel. Çekinmeyin tamam tamam. Sakin. Sakin. Gelin. Manyak lan bak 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 bak. Beni tutuklamaya çalışıyor bir de ya. Ya yürü gidelim Esin ya. İyilik yap denize at demişler anasını satayım. Kim demişse doğru. Yaranılmıyor. Şöyle biraz turlayalım da. Sonra yukarı çıkalım tekrar. Ben de şöyle çökeyim de durun. Oh. Tamamdır ya. Vay be. Aman diymesin dikkat et bacakları yakma. Gerçi kızın bacaklara o kadar kartopu attım ki. Donmuştur herhalde. Esin'cim kusura bakma ya. Valla bilerek attım. <laughs> Bu nasıl bir özür dileme biçimi lan?
Esin bilerek yaptım. Ay Şevkatçim, beni buraya getirmen çok inceydi ya, teşekkürler. İlk başlarda üşüdüm. Götüm dondu. Hatta ne bileyim böyle tir tir titriyordum ama şimdi alıştım. Ya ne demek ya hayatım, tabi getireceğim seni böyle yerlere. Yani ne yapacağız başka değil mi? Bak uçak geçiyor. Bir direk tut falan. Ya Esin, Bora'yı falan artık kafana takmıyorsun değil mi? Korkma ya, ben seni koruyacağım, yemin ediyorum bak. Ay Şevkat ya. Bu benim aşabileceğim bir şey değilmiş gibi duruyor. Sanırım benimle kalmanı isteyeceğim senden. Şevkat ya, bizim eve taşınsana. Ya duydum ki senin baban gelecekmiş Esin. Şimdi baban yanlış anlamasın. Ay yanlış anlayacak bir şey yok ki Şevkat. Yani biz manitayız değil mi? Değil miyiz? Sen bana yürümüyor musun? Vallahi yürüyor mu? Bilmiyorum, yürüyorum herhalde. Yapıyor mu öyle şeyler? Yani Esin ben seni seviyorum, evet doğru, öyle bir şey var. Ya ne diyorsun? Babana açıklayabilir miyiz bunu? Ebesine bile atlarız Şevkat, merak etme, açıklarız. Ya hayatım ben biraz acıktım. Yiyecek yok mu buralarda? Olmaz olur mu? Bir dakika. Al sana yiyecek Esin. Öldürdüğün tavşan bak görüyor musun? Hadi pişir de yiyelim. Ay Şevkat ben mi pişireceğim, ben anlamam ki ya. Hadi ya, anlamaz mısın? Sorma be Esin. Ben her gün tavşan pişiriyorum biliyor musun? Ustası oldum. Kızım ben de anlamam işte. Hayvanı öldürdün madem boşa gitmesin. Yiyelim bari. Vay vay be. Oğlum bir tane tavşan ikimizi de doyurdu lan. Gel Esin gel. Ateş böyle kalsın. Börtü böcek ısınsın. Yalnız etraf görünmüyor. Vay be ne kadar karanlıkmış. Neyse ki yanımda el feneri var. Gel Esin'cim gel. Vay yıldızlar falan iyice çıkmış. Evimize girelim artık Esin gel. Götümüz donmasın sonra değil mi? Yanlış. Aletlerin de akülerini içeri götüreyim de çalarlar falan. Mantığa bakın. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi tatile geldik Uludağ'a. Birkaç bölüm daha burada kalmayı düşünüyorum. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Nereye gitmiş peki onbaşım? Karıya kıza falan mı? Ha yok komutanım. Ne karısı kızı? Efendim kendisi malumunuz üzere albayımızı bırakmaya gitmişti. Ondan sonra da birkaç olay olmuş. Polis çatışmaya girince yardım etmiş. O yüzden gecikmiş yani. Aynen öyle oldu komutanım. Vallahi o yüzden geciktim komutanım, kusura bakmayın ya. Ulan sana soran oldu mu? Sen kimsin ki konuşuyorsun benimle? Sana soran oldu mu? Yat lan, yüz şınav çekeceksin yat. Eee yüz şınav mı? Ya komutanım ne diyorsunuz siz ya? Ben on taneyi zor çekiyordum zaten. Ulan yat dedim sana, kimi kandırıyorsun sen? Vücudun falan fit senin. Domuz gibisin. Yat dedim. Yat lan, emre itaatsizlikten yakarım askerliğini.